Evet sevgili arkadaşlar, tekrar güzel bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Bu kez sizlere İzmir yöresinde çokça yapılan tatlı lor kurabiyesi tarifi vermek istiyorum. Bu loru şöyle anlatayım. Ayvalık'tan aldım. Kaşar peyniri loru. İpek gibi yumuşacık ve çok yağlı bir lor. Her zaman her yerde bu kadar güzel lora denk gelmek her zaman mümkün olmayabiliyor. Biz dün eşimle Ayvalık'a gittik. Orada güzel bir Ayvalık tostu yedik. Deniz kenarında kahvaltı yaptık. Daha sonra da peynirlerimizi ve bu güzel loru alıp geldik. Bugün de size güzel bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Burada yarım kilo tatlı lorum var. İtalya'da da ricotta diye bilinen peynir olan bu loru şöyle tabağıma alıyorum. Evet, şöyle çatalımda güzelce biraz eziyorum. Daha sonra 3 adet yumurta sarısı koyacağım. Yumurtaların beyazlarını buraya, sarısını da buraya. 1 bardak toz şekeri, 125 gram tereyağı, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya koyuyorum. Güzelce önce bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. İyice birbiriyle hallolduktan sonra yavaş yavaş unumu katacağım. Burada 3 bardak un eledim ben. Aldığı kadar un koymam gerekiyor. Ne kadar aldığını daha sonra size söyleyeceğim. Çok yumuşakça bir hamur yapmamız gerekiyor. Ununu fazla koyduğumuz zaman kurabiyelerimiz çok sert ve yemesi çok keyifli olmuyor. Şöyle bakıyorum. Çok az daha un alıyorum. Demek ki 3 bardaktan 3 parmak noksan kadar, 2,5 bardaktan çok az fazla un kullanmış oluyorum. Evet. Hamurumuz gayet güzel oldu. Biraz ele yapışması gerekiyor.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle elimi yağlayıp hamurun şöyle dokusunu da size göstermek istiyorum. Yumuşacık. Hafif elimi yağladığım için de elime yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi şurada yumurta beyazlarımızı hafifçe şöyle çırpıyorum. Çünkü kurabiyelerimizi önce yumurta beyazına, daha sonra da toz şekerine bulayacağız. Evet, tepsime biraz tereyağı koydum. Güzelce yağlıyorum. Kurabiyelerimizi yapabiliriz artık. Şöyle yuvarlıyorum. Önce yumurta beyazına, daha sonra toz şekerine bulayıp tepsime diziyorum. Bunlar gayet güzel kabaracaklar. Yumuşak, çok leziz bir kurabiye olacaklar. Evet, bu kurabiyenin çok güzel olması için lorunun gerçekten yağlı, yumuşak olması gerekli. Biraz aralıklı koyuyorum. Çünkü pişerken bayağı büyüyecekler. Bir dahaki videomda size şahane bir ıslak kek tarifi yapacağım. Kakaolu, nefis bir kek olacak. Evet arkadaşlar, ben yaklaşık 40 yıl kadar İzmir'de oturdum. Eşim Burhaniye'nin yerlisi. Bu 40 yıl süre zarfında devamlı Burhaniye'ye gidip geldik. 1,5 yıl önce de buraya, Burhaniye'nin deniz kenarındaki bir bölgeye yerleştik. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Edremit Körfezi deniyor. Ayvalık'a, Edremit'e, Akçay'a çok yakın bir yerdeyiz. Kaz Dağları'nın çok yakınındayız. Çok güzel bir bölgede yaşamaya başladık. Tabii ki buraların, bu yörelerin, İzmir'in de bu yörelerin yemeklerinden şimdilik yapmaya gayret ediyorum. Fakat ilerleyen zamanlarda tüm yörelerimize ait yemekler de yapacağım sizlere.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsimize koydum bütün kurabiyelerimizi. Biraz evvel 180 dereceye ayarlamıştım fırınımızı. Oraya götürüyorum. Evet arkadaşlar, fırından kurabiyemizi aldım. Üzeri bayağı pembeleşti. Şahane bir şekilde pişti. Şu şekilde altı da üzeri de gayet güzel pespembe. Bu kurabiye arkadaşlar, bu kurabiye oldukça yumuşak bir kurabiye. Yumuşak kurabiye sevenlere bu kurabiyeyi hararetle tavsiye ediyorum. Kıyır kıyır sevenler başka tarifleri yapmalı. Gerçekten kokusu da şahane. Evet, sıra geldi tadına bakmaya. Sizler için bakıyorum. Hakikaten çok lezzetli olmuş. Ben loru çok sevdiğim için tatlısını da kurabiyesini de loru kahvaltılarda ekmeğime sürüp üzerine bal koyup da yemeyi de çok seviyorum. Benim için harika bir tat. Eğer denemek isterseniz İnşallah siz de beğenirsiniz benim gibi. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Daha güzel tariflerde buluşmak üzere diyorum. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.